Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoya karşınızdayız. Bugün evde boraksız, tutkalsız slime yapacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Malzemelerimiz çok kolay arkadaşlar. 1. Sabun, ben mor seçtim. Mor renk olması için. Tabii siz beyaz atıyorsanız renk katabilirsiniz. Bir sıvı sabunu. Marka hiç önemli değil arkadaşlar. Bir sıvı sabun olacak. Burada yazdığı gibi sıvı sabun. Tuz. Bir kap, bir de çubuk ya da kaşık arkadaşlar, ya da kalem. İlk önce arkadaşlar slime'ımız ne kadar büyüklükte olmamızı istiyorsanız o kadar çok sabun dökeceğiz. Tabii ki arkadaşlar ben öyle yapmayacağım. Şöyle döküyorum. Şöyle koyalım, koyalım, bakalım, bakalım. Şöyle biraz büyük olsun ki. Evet arkadaşlar. Şu kadar kaldı. Ama bir şey olmaz. Şöyle. Evet. Arkadaşlar ben bu kadar döktüm ve sonra bunu böyle karıştırıyoruz. Tabii ki arkadaşlar bunu çok, yani mesela ben bunu çok karıştırdım böyle açık bir lila renk oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yeter arkadaşlar bu kadar. Şimdi ise çok ama çok az tuz döküyoruz. Çok dökersek çok o sıvılaşır arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu kadar döktüm. Şimdi bir döküyorum. Yetmez. Azıcık daha dökeceğim. Yetip yetmediğini nereden anlıyoruz? Arkadaşlar yetip yetmediğini onu o katılaştığında o kendisi böyle biraz yapışıyor. Ama evet bu birazcık az geldi. Şöyle azıcık daha döküyorum. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar çok güzel böyle şey oluyor, geliyor kıvamına. Bu sağlıklı bir slime arkadaşlar. Boraks takmıyoruz. Size arkadaşlar slime yaparken tutkal, boraks ve slime jeli ana maddeleri. Evet görüyorsunuz şöyle. Evet arkadaşlar bu kadar karıştırmam yeter. Bunu 5-10 dakika buzlukta bekletiyoruz. Hadi o zaman gelelim. Şöyle. Bunu hemen koyayım.
Evet arkadaşlar, bunu 5-10 dakika buzluğa koyduk. Arkadaşlar bakın buna koyduk yani. Şuna koyduk. Buzlu buna değil. Arkadaşlar o zaman slime hazır olduğunda görüşürüz. Bir dakika şöyle şuraya kapatayım. O zaman arkadaşlar sihir yaparak önüme slime gelsin diyorum. Hokus pokus. Abra. Çok çok. Tamam arkadaşlar o zaman ben kaybolayım. Hadi. Evet arkadaşlar kayboldum, hadi o zaman 5-10 dakika bekleyelim. İyi hadi bir daha geleyim o zaman. Evet arkadaşlar. Tamam o zaman arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Slime olduğunda sizlerle görüşeceğiz. Tamam mı? Tamam o zaman. Bay bay. Arkadaşlar geldim. Slime'ım hazır. Ama nerede slime'ım? O zaman da alalım. 1, 2, 3. Aldık hadi. 1, 2, 3. Arkadaşlar slime'ım burada. İlk önce onu bir karıştırıyorum. Ah, karıştırdığım an kendisini topluyor zaten. Çok güzel, görüyor musunuz? Tam bir slime benzemiş. Şöyle dokunacağım. Hadi bakalım. Bu derin su kent ailesi için. Oh my god. Arkadaşlar bu elimi görüyorsunuz değil mi? Ay. Tertemiz. Bandırdım. Çıkarttım. Ve gene tertemiz. Arkadaşlar zaten bunlar böyle oluyor. Zaten Julie gibi döndürdüm. <laughs> Biraz daha karıştırmak istiyorum. Arkadaşlar siz isterseniz bunları daha çok buzla dondurun yani. Ama arkadaşlar bir saatten fazla olmasın çünkü bunlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.